Son elli iki yılın en kurak dönemini yaşadık. Özellikle geçen sene hemen hemen hiç yağmadı. Çok çok az yağdı. Bütün her tarafta tehlike çanları çalıyor ama İzmir'in bir önemli bir tarafı var. İzmir suyunun çok büyük bir kısmını yer altından çekiyor. Yer altından kullandığı için İzmir için çok daha büyük tehlike demektir bu. Ekim ayına geldiğimizde şahane yağdı, muhteşem yağdı. Yani kırk üç kilogramdır Ekim ayının ortalama yağışı. seksen bir kilogramları falan geçti. Yani ortalama olarak geçti ama e, şu beklendi, hemen Tahtalı Barajı dolacak. Hayır, dolmaz. O Aralık ondan on beşten sonra beklenir. Tahtalı'nın yavaş yavaş dolması, öyle dolma da değil yani yüzde iki, yüzde üç artacaktır. O kadar da şey değil. Yani hızlı bir şekilde çıkmaz. Şu anda çok çok büyük bizi bekleyen tehlike, dediğim gibi İzmir en çok suyu yer altından çeken şehir. Şu anda yüzde yetmiş yetmiş beş gibi bir suyu yer altından kullanıyoruz. E, Tahtalı Barajı'ndaki su çekimliği yaklaşık yüz seksen binlerden şu anda seksen binlere düşürdüler. Yani oldukça azalttılar. Her şeyi de kuyuya e, dayandırdılar. Ve on beş yirmi yıl önce e, kırk elli metreden çektiğimiz su, akiferler kırk elli metredeydi. Şu anda dört yüz elli metrelere düştü. Eğer bir yerde düzenli su kesintileri başlanmışsa orada su bitmiş demektir. Hep şöyle bir şey var, işte bir hafta kaldı suyun bitmesine, yirmi gün bitmiş zaten. Şu anda gece on bir sabah beş arası kesintilerden edilen tasarruf, yapılan tasarruf yaklaşık yüz bin metreküp. Yani geçtiğimiz sene biz bugünlerde yedi yüz bin metreküp, altı yüz seksen bin metreküp su verirken İzmir'e şu anda beş yüz seksen bin metreküpler falan veriyoruz. Yani düşünün. Ee, hani diyorlar ya ne olur gece on bir sabah beş arası, e, çok şey olur. Keşke biz bunu geçen sene itibaren başlayabilseydik, e, bütün bunları e, rahatlardık en azından. Yağış olarak Ekim'de çok çok güzel bir yağış aldık. Gerçekten yüzde yüz fazla bir yağış aldık ama e, bu barajlara e, pek etki etmedi. E, öyle söyleniyor. Hayır, e, etki etmeye başlayacaktır. Çünkü önce etraftaki toprak doyacak. Çünkü elli iki yılın bir kuraklığı var. Son elli iki yılın en şiddetli kuraklığını geçirdiğimiz bir dönem var. Bütün toprak e, boş zaten. Su önce e, oraya gidecektir. Daha sonra bitkiler emebildiği kadar suyu emecektir. Geri kalanlar baraja gelecektir. E artık yavaş yavaş e, sular e, yavaş yavaş baraja gelecektir ama en azından gene Aralık ona on beşe kadar e, yükselmesi barajların beklenmemeli ve çok da büyük bir şey beklenmemeli. Yani Aralık'ın sonunda yüzde üçü görürsek çok iyi. Yani gerçekten çok iyi. Nisan on beşe kadardır e, barajların dolum ayı. Eğer Nisan on beşte yüzde yirmiyi görürsek çok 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 iyi. Ha, yirmi beş olursa muhteşem ötesi bir şey olur ki olmaz kolay kolay. Çünkü iklimlerde e, mucize olmaz. Yani yağışlar gelecektir ama kesintilere ben belediye onu tavsiye ederim. Daha bir yıl daha devam etsinler. Gece on bir e, sabah beş arasını ve daha da uzatarak e, da kesebilirler. Ama bütün bunları billboardlara bir açıklasınlar.